Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber e, kuşları göstereceğim. Göstereceğim. Bir de yavruları falan göstereceğim. Öyle bir video çekeceğim. Ee, arkadaşlar bugün günlerden pazar. Bayağıdır video atmıyorum. Baştan söyleyeyim, kusura bakmayın. Ee, biraz arkadaşlar e, okul durumum vardı yani. Şeylerim vardı yani. E, sınıfım falan değişmişti. Onları falan hallettik, işte şey yaptık öyle. O işler vardı. Ee, video atamadım biraz. Ee, bugün günlerden pazar. Ee, pazara gittim. Babamla beraber erken geldim biraz. Hava bayağı kapalı ve soğuk. Ee, kısa bir video çekeceğim. Ee, şöyle yavrularımızı artık içeri alacağız diye e, şuraya gördüğünüz gibi tünek koydum. Bekar tünekli. Şuraya ve şuraya koydum. Yani görünüş şu şekil. Alt taraf böyle. Yani altta gezebileceği yerler var ve üstte durabileceği de yerler var. Bunun için bunları koydum. Ee, güzel oldu yani. Hepsi düzgün oldu. Böyle koydum. Ee, bunları neyle yapıştırdım? Benim tahtam ince ama güzel bir tahta olduğu için arkadaşlar çivi çakmak istemedim. Ve ben bunları bir saniye. Ve ben bunları arkadaşlar, dur lan çıktı anasını satayım şununla. Ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, şu şunu nar, bu, nal buradan aldım. Ee, yedi lira filan arkadaşlar. Şöyle bir şey, e, çok da sağlam bir yapıştırıcı. Ee, bunları tutar yani. Yani yapıştırdım, hemen de tuttu. Önceki günlerde bali ile yapıştırmıştım. Hatta şuralarda sarılıklar var. Hiç bir tutma falan olmadı yani. Ee, ben de bununla yapıştırdım. Ee, flash açık arkadaşlar. Biraz karanlık diye açtım flaşı. Ee, şöyle bunları da koyalım. Şimdi üstteki takımımızı gösterip e, içeri geçeceğim. Bir de bir şeyler söyleyeceğim içeri geçmeden önce. Arkadaşlar üstteki takımımız böyle. Erkeğimiz maşallah kalıp yerinde. Şöyle yani kuşlarımız burada. Dişimiz burada. İkisi de güzel. Bakın erkeğin paça takımı falan daha bol yani dişiye nazaran. Ee, baktım arkadaşlar, ben gözlemledim. Ee, bunlar birbirleri kavga ediyordu. Niye diye niye ediyor bilmiyorum yani. Ee, kavga ediyordu. Büyük ihtimal aynı aldım abiden. Şu dişinin dişinin yerine başka bir kendi soyundan dişi alacağım büyük ihtimal. Çünkü bu erkeği vermek istemem kesinlikle. Erkeğimiz çok kızgın. Hani böyle insan olunca yapmıyor da yani dişe güzel kur yapıyor. Erkeğimiz çok kalıplı ve güzel kuş. Şurada suluğumuzu yeni doldurdum. Yemliği de yeni doldurdum.
Şurası da şöyle. Ee, arkadaşlar konuşmak istediğim konu, e, kanalımız üç yüz abone olacak. E, az kaldı. Kanal e, kanal üç yüz abone olduğu olduktan sonra e, üç yüz abone olduğu zaman arkadaşlar e, kanal tanıtımı yapacağım. Bu videonun altına ben açıklama kısmına da koyacağım. Oradan kopyalayıp yapıştırırsınız. E, bu videonun altına hashtag e, hashtag e, kanalımı tanıtır mısınız yazarsanız e, kanalınızı kanalınızı hepiniz e, hepinizin kanalını tanıtacağım arkadaşlar. E, açıklama kısmına da koyacağım. Oradan kopyalayıp yapıştırırsınız. Hashtag kanalımı tanıtır mısınız yazacağım açıklama kısmına. E, oradan kopyalayıp yapıştırırsanız ve videoyu beğenirseniz herkesin kanalını tek tek şey yapacağım, tanıtacağım. Ama e, kanal üç yüz abone olunca o video gelecek. Ama siz şimdi bu videonun altına yazın. E, ama üç yüz abone de gelecek dediğim gibi, onun videosunu o zaman çekeceğim. Böyle kuşlarımız arkadaşlar, bunu da söyledik. E, dilerseniz arkadaşlar içerisini bir daha göstereyim. Şöyle güzel, çok güzel oldu. Hoşuma da gitti. Yavrularım burada olacak. Böyle şuraya da arkadaşlar şunu koydum. İçinde de yem var. Ee, içinde de yem, yem, yem var. Yabani güvercinler yiyor arkadaşlar. Ee, onlara veriyorum yani, hayvanlara acıyorum ve veriyorum. Siz, sizin de vermenizi tavsiye ederim. Ee, videoyu durdurayım arkadaşlar. Ben içeri geçeyim hemen. Ee, yavruları da göstereyim. Video, videoyu bitiririz arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, e, içeri geldim. Yavrularımızı gördüğünüz gibi burada çıkartıp bunları da tek tek göstereceğim. Yeme düştüler. Hepsi yeme düştü. Şöyle ilk önce şundan başlayalım. Ee, bu videonun açık e, e, en sonunu da koyacağım zaten bu yavruların küçüklük halini. Oradan izlersiniz. Şöyle paça takım falan görün, bu şekil oldular. Çok güzel oldular. Duruş muruş güzel. Kanat sesi var yani. Şöyle elime de alayım. Gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir şey oldu. Bu boz oldu. Annesine benzedi. Şimdi diğer yavrumuza geçelim. Ee, bu yavrumuzu çok sevdim. Maşallah müthiş bir şey oldu. Paça takımı daha bol oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel bir paça takımı oldu. Şuradan. Bu yavrumuz daha güzel oldu. Hepsinin duruşu muruşu güzel. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu yavrumuzda da ayak sesi var. Ay kanat sesi var. Fazla yok da hani var yani. Paça takımını tekrar göstereyim. Şöyle odaklasın. Heh. Pardon arkadaşlar, odaklamamış. Böyle bu da. Bu yavrumuz da burada. Kamerada böyle tutuyorum yani, yoksa böyle tutmuyorum. Şimdi çakmaklının yavrusu bomba, bomba gibi bir şey oldu. Müthiş bir şey oldu. Bakın arkadaşlar, duruşu bana doğru dönerse, yavrumuz bana doğru dönerse, arka tepe Bana doğru dönsene ya. Tabi tuvaletini yaptı. Bunun çakı, paça takımı daha güzel oldu. Şöyle üstten de gösterelim. Bakın maşallah. Şöyle bir yavru oldu. Yavrum bize doğru döner misin? Evet şöyle gösterelim. Bakın oraya da o çıkıyor yani, oraya gördüğünüz gibi. Bakın duruş. Ya maşallah. Arkadaşlar üç yavrumuz da müthiş oldu. Bakın şöyle gösterelim. Kümese de alacağım zaten. Bakın duruş muruş maşallah şöyle. Ee, arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz uzun video çektim. Ee, bu video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz daha fazla video gelecektir. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.